Songül! Songül kızım bana bir kahve söyleyin. Songül kime söylüyorum? Songül! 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 Lan Songül yok, Nare yok. Ne biçim iş bu be? Songül! Songül!
Abi. Songül doğum iznine ayrıldı ya. Bugün gelmedi ki. Mesai bitiyor. Daha yeni mi fark ediyorsun ya?
Lan kafam kaldı ya. Akıl hep Nare'de.
Nare mi?
Ya, Nare'de derken Nare'nin kendisine değil işte. Çocuğu kaçırdılar ya, buldular mı, bulamadılar mı ondan... Heh, kızım bağırıp duruyoruz ya. Duymuyor musunuz? Kahve içmeden toplanmıyor kafa, toplanmıyor.
Şey, Songül Hanım bize söylüyordu da biz öyle yapıyorduk.
Öyle mi yapıyordunuz? Nasıl yapalım? Songül'ün doğurup çocuğu büyütüp gelmesini mi bekleyelim bir kahve için?
Tamam canım, sen mesai bitmeden çıkmadan bir kahve daha yapıver Gediz Bey'e. Sonra çıkarsın, olur mu?
Tabii Yahya Bey.
Allah Allah, Allah Allah.
Abi sen bu kadar öfkelenmezdin ya. Bir şey mi oldu? İyi mi?
Çok iyiyim Yahya. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim.
Tabii senin de yeğenin kaçırıldığına göre sen de en az benim kadar iyisindir.
Benim de morallerim pert sonuçta.
Melek, Melek arıyor. Alo, Melek. İyi misin?
Annemle konuşmam lazım hemen.
Annenler senin arkandan Montenegro'ya geldi babanla birlikte.
Melek, Melek dayan amcam. Kurtaracağız seni, dayan. Az kaldı.
Yaşasın. Babamın telefon numarasını versenize, onu arayayım hemen.
Melek. Melek orada mısın? Melek amcacığım cevap ver. Melekciğim iyi misin? Melek.
Ay Allah.
Melek. Melek orada mısın?
Gediz Bey.
Oo, Sayın Büyükelçim.
İyi günler Gediz Bey. Rahmetli babanıza büyük bir saygım vardı. Ama aile meselelerimize karışmazsanız çok sevinirim.
Allah Allah. <laughs> E geçen gece siz beni arayıp kızım canına kıyacak git onu bul derken iyiydi ama. Bana bak. Sana Sayın Büyükelçi dedik diye artistlik yapma. Meleğe telefonu ver, benim canımı sık. Alo. Alo.
Kapat. Ya Denizciğim, canımın içi ben bu fincanla mı kahve içiyorum ya? Allah aşkına ya. Bir yudumda biter bu kahve. Bari çay kaşığıyla verin be.
Abim, hadi sen evine git. Mesai bitti artık bu kadar. Ben daha sonra Gediz Ağa'ya damacanayla kahve ısmarlarım artık. O bunu kesmez çünkü. Hadi canım. Abi, bak buraya bir tane sinirli adam yeter. İkincisine hiç lüzum yok. Ki bir tanesi abim zaten. Ne gerek var ya? Sakin olalım.
Yahya! Neredesin lan? Beri gel!
Necdet mi lan o?
Yahya! İn aşağı! Yahya! Aklını alacağım senin. İn lan aşağı!
Ha şimdi ben de sinirlendim. Ettik mi üç?
Yahya.
Sana göstereceğim ben, ben sana.
Yahya.
Lan senin şimdi var ya ben.
Yahya. Yahya Allah.
Gel bakalım küçük enişte.
Sağda solda.
Gel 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 gel. Gel gel.
Esasdan ettiniz mi bunu?
Yahya.
Gel gel gel.
Esas.
Tamam.
Sana ha.
Sancar eniştem kardeşimi burada koyup o karıyla gavurelliğe mi gitti?
Ulan senin var ya.
Ya bir dakika dur. Sen iki kere dur. Zaten ortalık karışık.
Duramam Gediz Bey'im, bizim de bir aile şerefimiz var.
Başlatma lan aile şerefinden.
Oğlum dedesi aldı kızı Montenegro'ya götürdü. Anası babası da peşinden almaya gitti. Ne var bunda?
Ee ne olacakmış? Dedesi almış kızı götürmüş. Burada gül gibi karısı var, çocuğu ondan etsin. Gavur tohumuna mı kaldık?
Allah Allah.
Ulan sen ne diyorsun lan? Sen kimin yeğenine gavur tohumu diyorsun lan?
Bir saniye, bir saniye. Tamam Yahya. Sinir yapma, dur biraz.
Az önce sen sinir yapınca oluyordu. Şimdi ben niye yapamıyorum?
Doğru vallahi. Kabul. Sen de.
Gediz Bey. Aa, suratıma vurma, suratıma vurma. Seni, seni çarpı ediyorum. Vurma lan!
Bir daha yeğenime dil uzatırsan seni gömerim lan. Gömerim.
Necdet Bey kardeşim.
Sağ olun Gediz Bey.
Security, atın bunu marinadan. Bir daha da almayın.
Ayakkabımı da ver lan!